Efendim, Afyon'un patatesli ekmeğine bayılırım. Ne zaman gitsem o kocaman patatesli ekmekten alırım. Onu buzdolabına koyuyorsunuz, dilimliyorsunuz, dilimliyorsunuz. Böyle tost makinesinde ısıtıyorsunuz. Müthiş bir ekmek. Yani ekmeğe patates katmayı Afyonlar düşünmüşler. Şimdi ben de size Afyon kadar güzel olmasa bile bir patatesli ekmek yapacağım. Ama Afyon artık UNESCO'ya kabul edildi yemekleriyle. O yüzden onu böyle bir Fransız brioche ekmeği gibi böyle bir kalıba dökerek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bunun için 2 tane patates, bu 370 ile 400 gram arasında patates. Bunları bir güzel haşladık. Gördüğünüz gibi ezdik. İyice püre haline getirdik. Yarım su bardağı kadar sıvı yağım var. 1 adet yumurtanın akı var. 1 yemek kaşığı dolusu kuru mayam var. Yaş maya da olabilir. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şekerim var. 3,5 su bardağı kadar unum var. Bir de şöyle kulplu bir çay bardağıyla da sütüm var. Şimdi bunlarla Afyon'un ünlü patatesli ekmeğini yapacağız. Selam olsun Afyon. Şimdi bunun için ilk önce şu patatesleri ezdik ya, 2 tane patatesi püre haline getirdik. Şunu karıştırma kabımızın içine koyalım. Bu yapılışı çok değişik. Eminim birçoğunuz bir mayalı bir hamura patates katmasını hiç düşünmemişsinizdir. Bunu Afyonlar düşünmüşler. Afyon'a bravo. Şimdi şu gördüğünüz saplı küçük tencerede şimdi ılıttım. Bir kere ılık olması çok önemli. Hafif elimi ısırıyor. Sütü bunun içine ilave ettim. Sanki patates püresi yapıyormuş gibi. Şimdi bunu hafif karıştıracağım. İşte şimdi artık mayayı ilave ediyorum. Şimdi bunun içine elbette ki bütün hamur işlerine tuz ve karabiberi, tuz, ay karabiber de çok severim ama hayır, tuz ve şeker ekliyoruz demem lazımdı. Şekerimizi ilave ediyoruz. Maya olduğu için tuzu önce katmıyoruz. Şimdi bunları karıştıralım. Bu arada 3,5 su bardağı kadar unum var. Bunu önceden ben yaptığım için biliyorum ama daha fazla da un alabilir diye ekstra unumuzu da yanımızda bekletiyoruz. Tuzumuzu unumuzun içine kattık. Karıştırıyoruz. Unu eledim önceden ben. Zamanım olursa eliyorum, vaktim olmazsa elemiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi patates püresi gibi mayalı bir hamuru hazırlıyoruz. Yarım su bardağı kadar sıvı yağımız vardı, ilave ettik.
Bir adet yumurtanın akını ilave ettik. Çünkü sarısını üzerine kullanacağız. Biraz yapışkan bir hamur ama çok lezzetli, yumuşacık. Bundan poğaça yapabilirsiniz. Bayılırsınız bu hamura. Şimdi bunu karıştırdık ve efendim artık üzerine unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. İlave ederken de azar azar, sonra tekrar karıştırıyoruz. Azar azar ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Hamuru toparladık. Yumuşacık bir hamur olacak bu. Yine hafif ele yapışması lazım. Mayalı bir hamur. Şimdi bunu toparladık. Kuzu gibi bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Yine bu hamuru biz her hamura yaptığımız gibi yine bunu bir miktar oda sıcaklığında dinlendirmeye bırakıyoruz. Hamuru koyduk, patatesli hamuru. Üzerini kapatıyoruz. Şöyle 30 dakika kadar dinlendirelim bakalım. Patatesli hamur kuzu gibi. Bunu ilk başta çok bekletmiyoruz. Biz bunu ne zaman bekleteceğiz? Böyle fırına vermeden önce bu gördüğünüz bizim kalıbımızda bekleteceğiz. Kalıbı da içini de birazcık böyle yağladık efendim. Şimdi kuzu hamurumuzu aman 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 kuzu mudur bu? Çok tatlı yumuşacık yumuşacık bir patatesli hamur oldu bu. Çok beğendim. Şimdi bunu size söylediğim gibi biraz böyle Fransız ekmeği brioche havasında yapacağım. Dur bakalım yapabileceğiz mi? Elimizi çok yapışkan bir hamur olduğu için çok unlansın da istemiyorum. Elimi biraz sıvı yağ batırdım. Şöyle gördüğünüz gibi küçük küçük değil de sanki portakal kadar oldu bu, değil mi? Limon kadar mı oldu? <laughs> Portakal kadar mı oldu? Böyle şöyle getiriyoruz. Ekmeğimizi kalıbımızın içine koyuyoruz. Üzerlerine yalnız böyle yumurta, yoğurt, yumurta sarısı yoğurt ve de sıvı yağ karışımından zeytinyağı da olabilir koyacağız. Şimdi bunları şöyle şekil verip fırına atacağız. Bakar mısınız böyle pamuk gibi, Allah'ım bu ne güzel bir hamur oldu. Kabardı kabardı kalktı. İki misli hacmine ulaştı. Şimdi biz bunu tabii şöyle bir şey de yaptık. Fırın sıcaktı, sürekli pişiriyoruz ya. Böyle bir 50 dakikada böyle 20 dakika falan tuttuk 50 derecede. Çünkü niye? Sıcak fırında, yani düşük sıcaklıktaki fırında daha çabuk kabardı. Oda sıcaklığına koysaydık 2 saat sürecekti belki. Bakar mısınız hacmin iki misline geldi. Çok tatlı oldular, kuzu gibi kuzu gibi. Şimdi bunun üzerine 2 tane yumurta sarısı. Hani biz Birazcık da hani böyle Fransız usulü, yani brioche havalarını veriyoruz ya Afyon'un patatesli <laughs> ekmeğine. O yüzden 2 yumurta sarısı, böyle bir kaşık kadar da yoğurt koydum. Böyle 4 kaşık kadar da sıvı yağ, böyle bir harç hazırladım. Sonra bunu şöyle üzerine dökeceğim. Bunun bu altına kadar da inecek. Durun bakalım, ben de merak ediyorum. Bu nasıl bir şey olacak? Patatesli ekmeği Afyon'un efendim. Sonra bunun üzerine hani birazcık Fransızlara benzettik ya. Bunun üzerine susam olabilir, çörek otu olabilir. Biraz ay çekirdeğim vardı. Onu da koyalım. 180 derece alt üst fan ayarına getirdiğimiz fırında en az bir 20 dakika pişireceğiz. Patatesli ekmek fırına gidiyor. Şuna bakın ne kadar güzel oldu. Sıcak fırından çıktı. Alalım şöyle şekli şemali. Birazcık daha tabii ki böyle soğumasını bekleyeceğiz. Sonra dilimleyeceğiz. Efendim Afyon'un patatesli ekmeğini Fransızların brioche gibi yaptı. <laughs> Afiyet olsun.